Ubade sahabe-i kiramın önde gelenlerinden biridir. Ensardan olup Hazreç kabilesine mensuptur. Künyesi Ebu'l Velid'dir. Ubâde bin Sâmit birinci ve ikinci Akabe biatlarında bulundu. Hazreti Peygamber Ensar ile muhacirler arasında kardeşlik bağı kurarken Ubâde bin Sâmit ile Ebu Merset el-Ganevi'yi kardeş yaptı. Ubade Resul-i Ekrem Efendimizle birlikte Bedir'e, Uhud'a, Hendek'e ve diğer bütün gazvelere katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ubade'yi bazı vergileri ve zekatı toplamak üzere vazifelendirirken şöyle demiştir. Allah'tan kork ve çok dikkatli ol. Kıyamet gününde Allah'ın huzuruna böğüren bir deveyi veya bir ineği, meleyen bir koyunu veya keçiyi yüklenmiş olarak gelme. Yani zekat topluyor. Tabi deve, koyun, sığır topluyor zekat olarak. Haksız olarak alırsan diyor, boynunda veyahut da zekat malına ihanet edersen, kendi zimmetine geçinirsen, kıyamet günü o deveyi boynuna Allah Teala yükler, öyle gelirsin hesap yerine. Hem o devenin ağırlığını çekersin, hem azap çekersin. O deve boynunda böğürür, rezil olursun insanlar içerisinde. Böyle bir azap. Bunun üzerine Ubade, seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki iki kişiye bile idareci olmayacağım dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Kur'an'ın tamamını ezbere bilen beş Medineli'den biri de Ubâde bin Sâmit radıyallahu anh idi. Diğerleri Muaz bin Cebel, Übey bin Kâb, Ebu Eyyub el-Ensari ve Ebu Derda idiler. Tabi bir zaman için böyle de sonra artıyor bu tabii ki. Ubade Suffe ehline Kur'an öğretmekle vazifeliydi. Müslümanlar Suriye topraklarını fethedince Ömer bin Hattab Ubade'yi Muaz bin Cebel ve Ebu Derda ile birlikte Kur'an'ı öğretmek ve İslam'ı tebliğ vazifesini yapıp halkı te, ta, halkı eğitmek üzere Suriye'ye gönderdi. Hazreti Ömer zamanında. Ubade Humus'ta, Ebu Derda Dımaş'ta, Muaz radıyallahu anh Filistin'de yerleştiler. Daha sonra Ubade Filistin'e gitti. Ubade'nin boş, hoş karşılamadığı bir hususta Muaviye kendisine muhalefet etmiş ve ağır sözler söylemişti. Bunun üzerine Ubade, ebediyen seninle bir yerde bir yerleşip oturmayacağım dedi. Sonra da Medine'ye göç etti. Bunun üzerine Hazreti Ömer, seni getiren sebep ne diye sordu. O da olup biteni kendisine haber verdi. Hazreti Ömer yerine dön. Allah senin ve benzerlerinin olmadığı bir yeri hayırsız kılar, beğenmez dedi. Muaviye'ye de bir mektup yazarak senin Ubade üzerinde emirliğin yoktur diye emretti. Vali ama sen onu emir değilsin diyor halife. Filistin'e kadı olarak gönderilen ilk sahabi Ubade idi. O Peygamber Efendimiz'e hiçbir kınayıcının kınamasından korkmamak üzere biat etmişti. Resul-i Ekrem'den yüz seksen bir hadis rivayet etti. Ubâde bin Sâmit otuz dört yılında, miladi altı yüz elli dört yılında Remle'de yetmiş iki yaşındayken vefat etti. Radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun.